Yansıyan bazı cep telefonu kamerası görüntüleri geride bıraktığımız günde sosyal medyanın gündemini oluşturdu. Bakın hangi görüntülerden bahsediyoruz? İşte bu görüntülerden bahsediyoruz. Bu görüntüler bugünün de gündemi değerli izleyiciler. Zira Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde seçim MHP'nin itirazının ardından iptal edildi ve bu ilçede seçimler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı seçimler bir kez daha yapılacak. Şimdi o itirazların yapıldığı süreçte koridorda çekilen bir görüntü. Bakın kameranın arkasında gördüğümüz kişi bir hakim. Kendisine hakaretler eden, hakaretler yağdıran, küfür eden kişi ise bir milletvekili, bir MHP milletvekili. Bakın o itiraz sırasında neler yaşandı, o anlar kameralara nasıl yansıdı?
Hakime küfür etti, hakaretler yağdırdı. Ben milletvekiliyim dedi, parmak salladı. Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde MHP belediye yönetimini kaybetti. Henüz resmi olmayan sonuçlara göre Pınarbaşı Belediye Başkanlığı'nı CHP'nin adayı Deniz Yağan %33,30 oy oranıyla kazandı. MHP'nin adayı Menduh Uzunoğlu'nun oy oranı ise %31,18'de kaldı. Seçim sonuçlarının netleşmeye başlamasının ardından MHP Kayseri Milletvekili Baki Ersoy ve beraberindeki partililer seçimde usulsüzlük olduğu iddiasıyla Pınarbaşı Adliyesi'ne gitti. MHP'li Ersoy'un hakime ettiği küfürler saniye saniye kameraya yansıdı. Olaya ilişkin Tele1'de Tuncay Molla Veysoğlu'na konuşan CHP adayı Deniz Yağan yaşananları anlattı.
Baki Ersoy geldi içeriye. İşte orada oyların çalındığını, bilmem işte sandıkların açık olarak geldiğini ifade ederekten millete hakaret etmeye başladı. Görev yapan arkadaşların hepsine hakaret ederekten bu şekilde bir ithamlarda bulundu.
Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde mahalli idareler genel seçimlerinin tekrarlanması kararlaştırıldı. İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı mühürsüz torba teslimi nedeniyle Pınarbaşı Belediye Başkanlığı ve İlçe Belediye Meclis Üyeliği seçimlerinin iptaline karar verdi. İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı seçimin 2 Haziran 2024 Pazar günü yenilenmesini kararlaştırdı.
CHP'li aday Yağan bundan sonraki süreçte ne yapacaklarını da Tele1'e anlattı.
Biz o kararı şimdi il il seçim kuruluna taşıyacağız. Orada tabii ki itirazlarımızı dile getireceğiz. Yolsuzlukları, o dosyaları yok etmek için zaman kazanmak aslında bunların niyeti.